Arkadaşlar merhabalar. Ders Anlatım Föyü Roman 4. kısımdayız. Servet-i Fünun dönemini bahsettik, anlattık. Şimdi bu dönemde yazılmış eserlere bakalım. Aşk-ı Memnu. Halit Ziya Uşaklıgil'in romanı. Karakterimiz Adnan Bey, hasta olan karısı ölünce genç ve güzel bir bayan olan Bihter'le evleniyor. Bihter'le Adnan Bey'in yeğeni Behlül arasında yasak bir aşk başlıyor. Ancak Behlül bir süre sonra Nihal'i seviyor. Bihter intihar ediyor. Behlül kaçıyor, Nihal de babasıyla yaşamaya devam ediyor. Mai ve Siyah. Halit Ziya Uşaklıgil'in romanıdır. Servet-i Fünun sanatçı tipini temsil eden bir karakter Ahmet Cemil. İyi yetişmiş, idealleri olan bir genç. Büyük ümitlerle yazdığı eserini bitirince şöhret kazanmayı amaçlıyor. Arkadaşı Hüseyin Nazmi'nin kız kardeşi de Lamia'yı seviyor ve onunla evlenmek istiyor. Bunları Mai mehtaplı bir gecede Halice bakarak hayal ediyor. Sonra önce kız kardeşi vefat ediyor. Sonra da Lamia başkasıyla nişanlanıyor. Ahmet Cemil'in bütün umutları yok oluyor. O da siyah bir gecede karanlık bir yolda ilerliyor. Kırık Hayatlar. Halit Ziya Uşaklıgil'in romanı. Arkadaşlar Ömer Behiç doktor. Ablası Müveddet dışında kimsesi yok. İstanbul'da doktorluk yaparken Vadide ile tanışıp evleniyor. Selma ve Leyla adlı iki kız çocukları oluyor. Evliliklerinin 8. yılında bir ev sahibi oluyorlar. Ömer Behiç, Veli Bey'in hanımı ve kızlarıyla tanışıyor. 18 yaşındaki Nehir, Ömer Behiç'i yasak aşka sürüklüyor. Kendini kurtaramayan Ömer Behiç ailesini ihmal ediyor. Hastalanan Leyla vefat ediyor. Sonunda Nehir'i reddederek evine dönüp af diliyor. Vadide ise kızının ölümünden sonra kendini tamamen dini bir hayata addediyor. Yani o yöne doğru gidiyor. Eylül. Süreyya adında bir karakterimiz var. Karısı Suat. Birbirini seven iki eş. Necip ise bu ailenin en iyi dostu. Necip'le Suat zamanla birbirlerine aşık oluyorlar. Mahalledeki dedikodular yüzünden de Necip dostlarının evine seyrek gitmeye başlıyor. Necip hastalanarak yatağa düşüyor. Bu sırada birbirlerine ilan etmedikleri aşklarını dile getiriyorlar ve bir kış günü Süreyya ve Suat yaşadığı konakta yangın çıkıyor. Suat içeride kalıyor. Onu kurtarmaya çalışan Necip'le birlikte yangında ölüyorlar. Şıp Sevdi. Meftun Bey Paris'te eğitim görmüş, alafrangılık hevesinde olan bir tip. Babasından kalan köşkte yaşarken komşusu Kaşıkçılar Ketüdası Kasım Efendi'nin kızı Edibe Hanım'la evlenerek zengin olmayı planlıyor.
Kasım Efendi de cimri biri. Oğlu Mahir ile Meftun'un kız kardeşi Lebibe ile evleniyor. Meftun da piyangodan 3-5 bin lira büyük ikramiyenin kendisine çıktığı dedikodusunu yayarak Kasım Efendi'yi etkiliyor ve 500 liralık başlık parasını verip Edibe Hanım'la evleniyor. Kasım Efendi geçim sorumluluğunu Meftun'a yüklüyor. Sonra da kızını Meftun'dan ayırıp oğlunu evlatlıktan reddediyor. Meftun Paris'e dönüyor. Edibe ise kötü yola düşüyor. Kasım Efendi bunları öğrenince felç geçiriyor. Mürebbiye. Dehri Efendi Matmazel Angel'i evine çocukları için eğitici olarak alıyor. Matmazel Angel kısa zaman içinde önce Şem'i, Sadri'yi ve Dehri Efendi'nin kardeşini baştan çıkarıyor. Sonra da aynı şeyi Dehri Efendi yaşıyor. Matmazel Angel bu ilişkileri büyük bir maharetle sürdürürken Şem'in kıskançlığı sayesinde olup bitenler ortaya çıkıyor. Şık. Satır, Zade, Şöhret Bey, alafrangalık özentisi içerisinde olan saf biri. Madame Potiş adındaki ahlaksız bir kadınla eğlenmek için yemeğe giderken çok gülünç bir olay yaşıyor ve bu anlatılıyor. Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıda verilenlerden hangisi sırasıyla getirilmelidir? Metne baktığımda birinci boşluk arkadaşlar Mai ve Siyah geliyor. İkinci boşluğa ise Madame Bovary geliyor. Numaralanmış roman ve kahraman eşleştirmelerinden hangileri yanlıştır? 3. Mai ve Siyah Ahmet Cemil. 4 arkadaşlar Şıp Sevdiği Aliye. Ahmet Cemal, Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun romanında geçen bir karakterdir. Yaban adlı eserde geçer. Bu parçada sözü edilen edebiyat dönemini sormuş. Bir örnek vermiş metinde. Mavi ve Siyah. Bu eser Servet-i Fünun döneminde yazılmış. Dolayısıyla cevap A şıkkı. Parçada boş bırakılan yerler sorulmuş. Birinci boşlukta metinden hareketle mavi ve siyah gelmeli. İdealist bir iç şairin iç dünyası ele alınmıştır diyor. İkinci boşlukta ise batılı yaşam tarzına kaymış zengin bir Türk ailesinin hayatı, Aşk-ı Memnu. Orta halli fakir Türk aileleriyle sosyetik bir aile tipinin yaşam tarzlarının anlatıldığı eser Kırık Hayatlar. Parçada boş bırakılan yere sanatçılardan hangisi getirilmeli? Eserler neler? Mai ve Siyah, Aşk-ı Memnu. Bu eserlerin yazarı Halit Ziya Uşaklıgil. Halit Ziya Uşaklıgil ile ilgili bilgilerden hangisi yanlıştır? Baktığımda D şıkkında toplumsal faydayı gözeterek toplum için sanat anlayışıyla hareket etmiştir. Yanlış.
Sanat için sanat anlayışını savunmuştur. Bu parçada boş bırakılan yerlere hangisi getirilmelidir diyor. İkinci boşlukta edebiyatımızdaki ilk psikolojik roman nedir? Eylül'dür. Yazarı da Mehmet Rauf. Hangisi ayraç içinde belirtilen eserle ilgili değildir? İlk psikolojik roman demiş. Bu romanda karı koca aşık ilişkisi sade akıcı bir dille aktarılıp ruhsal çözümlemelere yer verilmiş. Genç Kız Kalbi değildir bu arkadaşlar. Eylül'dür. Aşağıda verilen eser sanatçı eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Mürebbiye Ahmet Rasim'e ait değildir arkadaşlar. Hüseyin Rahmi Gürpınar'a aittir. Hangisi diğerlerinden farklı türde bir eserdir? Siyah İnciler mensur şiirdir arkadaşlar. Diğer eserler ise roman türündeki eserlerdir. Roman türündeki eserleriyle tanınan Servet-i Fünun sanatçıları hangisidir demiş. Mehmet Rauf ve Halit Ziya. İki önemli romancıdır. Halit Ziya Uşaklıgil ile ilgili hangi bilgiler yanlıştır? Bütün şıklara baktığımda D şıkkında yalın, anlaşılır, yabancı sözcüklerden arınmış bir dili vardır. Yanlış. Ağır ağdalı sanatlı bir dile hakimdir. Bu parça aşağıdaki romanların hangisinden alınmıştır? Kahramanımız kim? Ahmet Cemil. Hangi romanda geçiyor Ahmet Cemil? Mavi ve Siyah'ta. Sözü edilen yazarı sormuş. Metinde Eylül romanından bahsetmiş. İlk psikolojik roman kimdir yazarı? Mehmet Rauf. Servet-i Fünun dönemiyle ilgili verilen bilgi yanlıştır diyor. E şıkkında Tanzimat döneminde yaygın olan romantizm akımı bu dönem romanlarında da üstünlüğünü korumuştur diyor. Yanlış. Her iki dönemde de farklı akımlar benimsenmiştir. Sözü edilen yazar kimdir demiş. Metinde diyor ki İstanbul'un gündelik hayatından çok canlı sahnelere gerçekleştirmiş romanlarında. Kimdir bu? Hüseyin Rahmi Gürpınar. Hatta şöyle denirdi. Sokağı edebiyata taşıyan kişi. Yargılardan hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Bütün şıklara baktığımda E şıkkında Servet-i Fünun dönemi romanlarında yazar anlatımda kendini gizlemez, kahramanlar arasında taraf tutar. Yanlış. Servet-i Fünun döneminde yazarlar kişiliklerini gizliyordu. Servet-i Fünun romanın özelliklerinden değildir diyor. Gözlemden çok hayal gücü ön plandadır. Yanlış. Gözlem bu dönemde önemlidir. Cümlelerin hangisinde bilgi yanlışı vardır? Bütün şıklara baktığımda E şıkkında içlerinden yalnızca Halit Ziya Uşaklıgil tüm eserlerinde toplumsal sorunları dile getirmiş. Yanlış. Halit Ziya Uşaklıgil hayal hakikat çatışmasını en iyi işleyen romanlarda kişilerden biridir. Cevap E şıkkı.
Hangisinde bilgi yanlışı vardır diyor. Bütün şıklara baktığımda E şıkkında Siyah İnciler adlı eserlerinde karamsar bir bakış açısı göze çarpar diyor. Kimin? Halit Ziya Uşaklıgil'in. Yanlış. Siyah İnciler Halit Ziya Uşaklıgil'e ait bir eser değildir. Mehmet Rauf'un eseridir. Aşağıdakilerden hangisi Tanzimat 1. dönem ve Servet-i Fünun roman yazarlarının ortak özelliklerinden biridir? Her ikisinde de mekan İstanbul'dur. Hangisinde bilgi yanlışı vardır? Bütün şıklara baktığımda E şıkkında romanlar aracılığıyla Anadolu'ya açılımı başlatmıştır. Yanlış. Bu milli edebiyat döneminin özelliği. Parçada sözü edilen sanatçı kimdir? Diyor ki, fıkra, makale, anılarıyla başarılı olmuştur Servet-i Fünun'da ve Servet-i Fünun döneminde bu topluluğa katılmayan bir sanatçıdır. Kimdir bu? Ahmet Rasim. Hangisinin edebiyatımızda üretilen olumsuz kadın tiplerinden biri olduğu söylenemez? Şimdi Mahpeyker, Periveş, Neyyire, Bihter bunların hepsi hafif meşrep. Bunların hepsi hafif meşrep dediğimiz yani hayat kadınına yakın kadın statüsündedir. Ama Nihal öyle değildir arkadaşlar. Nihal arkadaşlar Aşk-ı Memnu romanındaki iyi bir babanın kızıdır. Parçada boş bırakılan yerlerden birine getirilemez diyor. Şimdi Türk Edebiyatı'nda Nabzade Nazım'ın Zehra adlı romanında Suphi vardır arkadaşlar. Şöyle bir numara yapıyorum. Halit Ziya Uşaklıgil'in Aşk-ı Memnu'da ise Behlül vardır. 2 yapıyorum. Mehmet Rauf'un Eylül romanında ise Suat vardır. 3 yapıyorum. Kırık Hayatlar'da ise Ömer Behiç vardır. 4 yapıyorum. Ahmet Cemil Mai ve Siyah romanında vardır arkadaşlar. Halit Ziya Uşaklıgil'in. Söz edilen eser ve eserin yazarı. Kahramanımız kim? Neyyire. Dolayısıyla eser Kırık Hayatlar'dır. Yazarı da Halit Ziya Uşaklıgil'dir. Parçada sözü edilen roman. Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın romanı. Çocukların eğitilmesinin ne olduğu ve nereden geldiği belli olmayan yabancı öğretmenlerden bahseder. Mürebbiye. Hangisinde bilgi yanlışı vardır? Bütün şıklara baktığımda arkadaşlar, metinde romanın kahramanı Necip diyor. Hangi roman? Şık romanı. Ama Necip şık romanında geçen bir kahraman değildir. Dolayısıyla cevap D şıkkı. Evet, sorularımız burada bitti arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Konuları tekrar edip bol bol soru çözün. Çünkü bu yazar ve eserler başka türlü kesinlikle zihninizde kalmaz. Görüşmek üzere.